Başrahibin yemek odasında duanın bittiği ve bulunanların sofraya davrandığı anda birdenbire ortaya çıkıverdi. Eşikte durarak etrafı süzdü, cüretle her birinin gözlerinin içine baka baka uzun, arsız, kötü bir gülüşle güldü. "Gittiğim sanıldı, oysa buradayım işte," diye salonu çınlattı. Bir an herkes sessizce onu seyretti, o anda hemen arkasından çirkin, anlamsız, kaçınılmaz bir rezalet kopacağını hissettiler. Pyotr Aleksandroviç'in tatlı neşesi bir anda korkunç bir hiddete döndü. İçinde sönmeye yüz tutmuş ateş yeniden alevleniverdi. "Yo, buna dayanamam artık!" diye bağırdı. "Dünyada yapamam, asla yapamam!" Kan beynine sıçradı. Dili dolaşıyordu ama bu üslubuna özenecek durumda değildi. Şapkasını kaptı. Fyodor Pavloviç bağırarak "Ne yapamazmış?" diye karşılık verdi. "Dünyada asla yapamayacağı neymiş? Gireyim mi? Girmeyeyim mi? Sayın peder, beni de sofranıza kabul eder misiniz?" "Buyurunuz başımla beraber." Sonra başrahip, "Beyler," diye ekledi. "İzin verirseniz hepinizden geçici anlaşmazlıklarınızı bırakarak bir aile uyumu içinde mütevazı soframızda birleşmemizi rica ediyorum." Pyotr Aleksandroviç kendini kaybetmişçesine "Hayır, hayır, olamaz!" diye haykırdı. "Eh, madem ki Pyotr Aleksandroviç'in için olamazmış, ben de kalmam. Bunun için geliyordum zaten. Bundan sonra hep Pyotr Aleksandroviç'le birlikte olacağım. Siz giderseniz ben de giderim Pyotr Aleksandroviç. Kalırsanız ben de kalırım. Aile uyumundan söz etmekle fena halde onuruna dokundunuz. Başrahip peder, Pyotr Aleksandroviç beni akrabadan saymaz. Öyle mi değil mi? Vanson, ya Vanson da burada. Merhaba Vanson." Derebey Maksimov şaşırdı. "Şey, bana mı söylüyorsunuz?" Fyodor Pavloviç, "Elbette sana söylüyorum. Ya kime olacak?" diye bağırdı. Başrahip peder, "Vanson olacak değil ya." "Ben de Vanson değilim, Maksimov'um." "Yo, Vanson'sun. Vanson'un kim olduğunu bilir misiniz sayın peder? Bir cinayet davası vardı. Herifi günahkarlar evinde, öyle dersiniz değil mi? Vurmuş ve soymuşlar. Saygı görmesi gereken bir çağda oluşuna bakmadan bir sandığa çivileyip bagaj vagonunda numaralı olarak Petersburg'dan Moskova'ya yollamışlar. Sandık çivilenirken evin kızları şarkı söyleyerek şantur, daha doğrusu piyano çalıyorlarmış. Vanson bu işte. Ölmüş de dirilmiş değil mi Vanson?" Rahipler arasında. "Nedir bu, ne demek bu?" diye söylenmeler duyuldu. Pyotr Aleksandroviç Kalganov'a dönerek "Gidelim" diye bağırdı. Fyodor Pavloviç bir adım daha ilerledi. Tiz bir sesle sözünü kesti. "Yo, müsaade buyurun da ben de sözümü bitireyim. Orada Stratez'in hücresinde kaya, kaya balığından söz açtık. Güya saygısızlık ettiğim için beni rezil ettiler. Akrabam Pyotr Aleksandroviç Misov konuşurken sözlerinde Puluste, İçtenlikten çok soyluluk olmasını sever. Ben ise tam tersine sözlerimde prostote, soyluluktan çok içtenlik tercih ederim. Noblesse'ın, soyluluk, içine tükürürüm ben. Öyle değil mi? Vanson, müsaade buyurun başrahip peder. Her, her ne kadar bir soytarıysam, soytarı gibi görünüyorsam da gene de namus silahşörüyüm ben. İçimi dökmek istiyorum. Evet, namus silahşörüyüm. Oysa Piotr Aleksandroviç'in sadece incinmiş bir gururu var. O kadar. Belki de buraya yalnızca bu, bu yerleri görüp açık açık konuşmak için geldim. Oğlum Alexey ruhunu kurtarmak için buraya sığındı. Babasıyım. Halini düşünüyorum. Düşünmek zorundayım. Şimdiye kadar dinledim, oyun yaptım. Belli etmeden her şeyi gözden geçirdim. Şimdi size oyunun son perdesini sunmak istiyorum. Biz de malum düşmemeye bakmalı. Düştü mü bir daha sonuna kadar belini doğrultamazsın. Niye böyle olsun? Ben kalkınmak istiyorum. Yaptıklarınızı size yakıştıramadım kutsal pederler. Günah çıkarmak büyük bir din sırrıdır. Ona karşı derin bir huşu duyar, önünde yere kapanırım. Oysa hücredekilerin diz çökerek yüksek sesle günah çıkardıklarını gördüm. Yüksek sesle günah çıkarmaya cevaz var mıydı?